İnsanlar ilk hazırlık yapmaya başladıklarında genelde çok hata yaparlar. Bunu sen de yaptın, bunu ben de yaptım ya da daha önce hazırlanan insanlar da bunu yaptı. Sebebi çok fazla paranoyak olmamız belki de ya da hemen e, işin stresine kapılıp araştırmadan etmeden, kısacası çok fazla bilgi sahibi olmadan hemen ekipman stoklamaya başlamamız. Keşke bugünkü bildiklerimi ilk günlerde bilseydim. İlk günlerde bunları düşünseydim de daha mantıklı hazırlıklar yapsaydım. Bunu kendime söylemek istiyorum. Alfred Sheinwold'un dediği gibi başkalarının hatalarından öğrenebileceğiniz her şeyi öğrenin. Hepsini kendiniz yapmaya vaktiniz dahi olmayacak. Daha önce hazırlık yapmadıysanız benim ve diğerlerinin yaptığı hataları yapmayın. Vaktinizi, paranızı boşuna harcamayın. Bu videoyu izleyin ve kafanızda bir ampul yanmasını sağlayın. Hadi başlayalım. Bir numara. Şimdi imkanlarınızın altında yaşamaya başlayın. Tüm yiyecek ve malzemelerinizi kredi kartıyla satın almak istemezsiniz. Bunun yerine hazırlıklar için bir miktar paranız kalana kadar faturalarınızı düşürmenin yollarını arayın. Bu ekonomide hepimizin böyle yaşadığını biliyorum sevgili dostlar. Ama biraz daha kemerleri sıkarak gelecekteki sorunları biraz daha rahat atlatmamızı sağlayabiliriz. Çünkü gelecek asla güzel geçmeyecek. Lafı uzatmadan ikinci maddeye geçelim. iki. İlk ayda tüm paranızı bitirmeyin. Hazırlık yavaş ve istikrarlı bir şekilde yapılması gereken bir şeydir. Çoğu zaman ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz hayatta kalma öğeleri vardır. Daha sonra bir yerde daha iyi bir ekipman olduğunu ve zaten uygun bir alternatife sahip olduğunuzu öğrenirsiniz. Bu yüzden sabırlı olmaya çalışın. Panikleyip ilk aydan bütün paranızı harcamanız aslında sizin hazırlıklarınızı geriye doğru götürmeye başlar. Çünkü bu defa elinizde para kalmadığı için bu tuzağa ben de düştüm. Kendi hazırlığınızı tüketmeye başlarsınız. Sanırım beş bin liralık gıda stoğumun içerisinden geçmiştim. Çünkü hepsini ekipmana yatırmıştım. Hepsini hazırlık ürünlerine yatırmıştım. Ve ayın ortasına geldiğimde, ki ayın yirmi ikisinde hesabına para yatan biri olarak söylüyorum, elimde hiçbir şey kalmamıştı. Bu yüzden kendi konservelerimi kaşıklamaya başlamıştım sevgili dostlar. Diğer maddeye geçelim. üç. Bol su depolayın. Su teknik olarak yemekten daha önemlidir. Sadece şişelenmiş su satın almanıza gerek yok. Kendi suyunuzu toplayıp garajınızda veya bodrumunuzda katlanabilir kaplarda, varillerde uzun süre saklayabilirsiniz. Seyyah Aile YouTube kanalıyla ara sıra bunları aslında Discord'da da telefonda da konuşuyoruz sevgili dostlar. Su stoklama, su hayatımızın yapı taşıdır. Ve inanın ki size şu, şu şekilde suyu stoklayamazsınız, bu şekilde bekletemezsiniz, suyun tadı bozulurmuş diyenlere aldırış etmeyin. Çünkü susadığınızda sidiğinizi dahi içeceksiniz. Bunu hepimiz iyi biliyoruz. altı Şubat'ta da örneklerini gördük sevgili dostlar. Lafı uzatmayacağım, diğer maddeye geçelim. dört. Eski süt şişelerinde su saklamayın. Çok cazip geliyor ve o anda iyi bir fikir gibi görünüyor ama sonu felaketle sonuçlanır.
Tüm süt kalıntılarını yıkamak zordur. Bu da suyunuzda zararlı bakterilerin çoğalmasına sebep olabilecek anlamına gelir. Ayrıca plastik dayanıklı değildir ve sonunda parçalanarak büyük bir karmaşa yaratacaktır. Süt bekleyince nasıl kokuyor bunu anlatmaya dahi gerek yok sevgili dostlar. Cam şişelerde dahi olsa kapaklardan kaynaklı olarak sütte koku alabiliyor. Bunu tecrübe etmiş isimlerden bir tanesi olarak söylüyorum. Süt şişelerini hemen kullanmayın. Onları dezenfekte etmeye çalışın. Biraz zor olsa da o kokuyu çıkartabilirsiniz içlerinden. Ve süt gerçekten çok kötü kokar. Bunu tecrübe edenleriniz vardır. Lafı uzatmayacağım, diğer maddeye geçelim. Ailenizin yemediği yiyecekleri satın almayın. Bir kasa konserve kuru fasulyeyi çok ucuz bulmak, kilerinizdeki rafları doldurmanın harika bir yolu gibi görünebilir. Ancak aileniz onu yemeyi reddederse zaman, para ve alanı boşa harcamış olursunuz. Çok şey bulmak güzel ama ailenize uymuyorsa geçin ve bir sonrakini bekleyin. Sevgili dostlar, herkesin damak tadı farklıdır. Evet, felaket durumlarında damağı düşüneceğimiz, damak tadını düşünecek halimiz kalmıyor. Bunu biliyorum ama e, insan işte. Bu madde eklemesem olmaz. Çünkü kimileri kuru kons- yani kuru fasulye konserveyi sevmez, kimileri barbunyayı sevmez, kimisi balık konserveyi sevmez, kimi ıspanak konserveyi sevmez, kızartma konserveyi sevmez. Bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Siz neyi sevmiyorsanız e, onun stoğunu yapmayacaksınız. Belki boşalmış olursunuz ki yüksek bir ihtimal e, sevmediğiniz dahi alsanız tüketmeye devam edeceksiniz. Ama e, ekip içerinizde kıl insanlar çıkabilir. Ondan dolayı bu maddeyi ekliyorum. Hadi diğer maddeye geçelim. altı. Konserve yiyeceklerden daha fazlasını saklayın. Bir yiyecek kilerinin konserve yiyeceklerle ve başka hiçbir şeyle doldurulmaması gerektiği fikri var. Diyetinizi çeşitlendirmek için çeşitli konserve, kuru ve dondurularak kurutulmuş gıdalara sahip olmanız gerekir. Aksi takdirde konserve yiyeceklerden sıkılırsınız ve fazladan sodyum sağlığınız için kötü olur. Sevgili dostlar, bu hataya ben de düştüm. İlk hazırlık yapmaya başladığımda konserve gıdalarla doldurdum her yeri. Fakat zaman geçtikçe bu konserve gıdalar artık e, olmaya başladı. Kabak tadı vermeye başladı ve e, gerçekten de birçoğu mesela yarım bir şekilde yenilip atılmıştır. Öyle söyleyebilirim. Ve sığınağınızı sadece bu konserve gıdalarla doldurmayacaksınız. Farklı besinler de tüketmeye çalışın. Yoksa sevgili dostlar, Fallout'taki yaratıklara dönüşürsünüz. İşin şakası tabii bu. Hadi diğer maddeye geçelim. yedi. Depolama alanınız için sağlam raflar kullanın. Dayanıksız sunta raflar ucuz olabilir. Ancak üzerlerine fasulye torbaları ve konserve ürünleri yığmaya başladığınızda uzun süre dayanmayacaktır. En iyi seçeneğiniz tel raflar olacaktır. Sağlamdırlar ve daha fazla ağırlığı tolere edebilirler. Sevgili dostlar, illa her şeyi satın alacaksınız diye bir şey yok. Gidip hurdalıklarda da, spotçularda da, ikinci elcilerde de kendi raflarınızı ayarlayabilirsiniz. Bunun üzerinden, üstesinden gelebileceğinize inanıyorum.
E, kesinlikle öyle gidip Ikea'daki sunta malzemeleri alıp üzerine unu yığayım demeyin. Hem dolabınız kırılır, paranız gider, hem ununuz telef olur. E, bu maddeyi de muhakkak notlarınız arasına alın çünkü gerçekten önemli. Hadi diğer maddeye geçelim. sekiz. Tüm hazırlıklarınızı tek bir yere koymayın. Felaketin ne zaman geleceğini asla bilemezsiniz. Yiyecek deponuzun tamamı göz açıp kapayıncaya kadar yok olabilir. Yaşadığınız bölgenin etrafına bir miktar hazırlıklarınızdan koyun. Her araçta bir hazırlık çantanız bulunsun. Mümkünse bazı malzemeleri hata giderme yerinizde bulundurun. Yine sevgili dostlar, uç örnekler vermeye gerek yok. Deprem çantasını enkaz altında bırakan agalarımız var. Ee, bir tane çanta hazırlamış adam. Binadan çıkmayı düşünmemiş. Demiş ki ben enkaz altında kalırım. Ama kaderin cilvesi son anda binadan dışarı çıkmış ve çanta içeride. Dışarıda tamamen hazırlıksız bir biçimde gelecek yardımları bekliyor. E haliyle onlar da gecikiyor. Eğer arabasına bir çanta koysaydı mesela bu agamız, e, o işine yarayacaktı. Bu yüzden sevgili dostlar, her şeyi planlayarak, her şeyi adım adım düşünerek hazırlıkları farklı noktalara yerleştirmeyi unutmayın. Arabanıza, evinize, iş yerinize, örneğin e, bir alanınız var, arkadaşlarınızla takıldınız, oraya dahi bir çanta koysanız bu felaket anlarında işinizi görecektir. Hata giderme noktaları muhakkak oluşturun sevgili dostlar. Tek bir tane hazırlık yaparsanız tek atımlık kurşununuz olur. O da ya kafanıza sıkılır ya da boşluğa sıkılır. Siz iki ihtimalden de kaçın sevgili dostlar. Gidin farklı noktalara kurşunlarınızı yerleştirin. Kurşun derken gerçek kurşundan bahsetmiyorum. Hazırlık çantalarından bahsediyorum. Hadi diğer maddeye geçelim. dokuz. Hazırlanmak için sadece gıda gerekmez. Sakladığınızdan daha fazlası lazım. Bilgi ve beceri de bu konuda gereklidir. İhtiyacınız olabilecek becerileri ve bilgileri öğrenin. Bunların her biri için eğitim almanız ve uygulamalı deneyim almanız gerekebilir. Ayrıca sakladığınız referans materyallerden oluşan güzel bir kütüphaneniz olsun. Sevgili dostlar, hazırlık sadece sakladığınız gıdalar, telsizler, pompalı tüfekler ve benzeri ve benzeri ekipmanlar değildir. Hazırlık bilgi ve beceri de gerektirir. Bu bilgi ve beceriyi öğrenmek de sizin elinizde. İnsanlar dünyaya boş bir hard disk olarak gelir. Bunu doldurmak tamamen sizin özverinize ve çalışmanıza bağlı. Bilgi ve becerileri öğrenerek vazgeçilmez insanlar arasında olabilirsiniz. Kimse boş beleş bir insanı sadece ekipmanı var diye ekibine dahil etmez. Seni yok ederler ve ekipmanını alırlar, yollarına devam ederler. Ama eğer bilgi ve becerin varsa sen o ekibin vazgeçilmezi olursun. Hadi diğer maddeye geçelim. on. Hijyen ve sanitasyonu unutmayın. Tuvalet kağıdı ve sabun stoklamak, yiyecek ve su stoklamak kadar önemlidir. Hastalanmamak için temiz kalmalısınız. Hastanelerin kapalı olduğu veya dolup taştığı bir hayatta kalma durumu sırasında hastalanmak sizi öldürebilir. Vay efendim ben taşa silerim, vay efendim yaprağa silerim. Öyle bir şey yok sevgili dostum. Onu aklından çıkaracaksın. Medeniyet bizi çok zayıflattı. Gerçekten zayıflattı. Sen gündelik hayatında totonu nasıl siliyorsan Post apokaliptik dünyada da en azından ortama alışana kadar o totonu yeniden aynı şekilde silmeye devam etmelisin. Eğer elini yıkaman gerekiyorsa yıkayacaksın sevgili dostum. Ortamın ne türde bir pislikte olduğunu bilemezsin. Hijyen her şeyin başında gelir. Hastalanırsan kaybedersin. Hastalanırsan yok olursun. Öyle bir durumda hastalanırsan bakılacak ilk sıradaki insanlar arasında olmayabilirsin. Bu yüzden kendi göbeğini kendin kes, kasaba minnet etme. Ee, diğer maddeye geçelim hadi. <laughs> Uzatmayacağım daha fazla. on bir. Özel ihtiyaçları olanları unutmayın. Bazı kişilerin insüline, gözlüğe, ilaca, oksijene, tekerlekli sandalyeye vesaire ihtiyacı olabilir. Onlar için de gerekli hazırlıkları yapın. Bu videoyu izleyen hazırlıkçıların ailesi içerisinde astım hastası olanlar olabilir, şeker hastası olanlar olabilir ya da hazırlıkçı olarak sizler bu hastalığa sahip olabilirsiniz. Sizin ve çevrenizdekilerin sağlığı için sevgili dostlar, ihtiyacınız olan ilaçları ve ekipmanları, materyalleri köşede bulundurmayı unutmayın. Unutmayın sevgili dostlar, her ne kadar bireyselleşin, her ne kadar biz bireyiz desek de yine ailemizden sorumluyuz. Amerikalı Johnny'ler gibi aracına bindim ve hasta yaşlı babanı arkanda bıraktın gibi bir dünya bizim için bu imkansız bir şey. Merhamet ve vicdan bizim içerimizde mevcut sevgili dostlar. Bu yüzden o hasta ve yaşlı anamızı babamızı da hasta evladımızı da düşünerek onlar için de hazırlıklarımız içerisine eklememiz gereken şeyler olacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir de kurban olayım bakın, diş ağrısı dünyanın en kötü ağrılarından bir tanesidir. Sürekli olarak tekrarlıyorum bunu. Deprem kadar belki de bunu tekrarladım. Çantanız içerisinde aktarlardan alacağınız karanfil yağı muhakkak ama muhakkak olsun sevgili dostlar. Hadi diğer maddeye geçelim. on iki. Evcil hayvanlarınızı unutmayın. Evcil hayvanınız varsa iki seçeneğiniz vardır. Onları beslemeyi ve bakımını yapmayı planlayın veya onları terk edin. Evcil hayvanlarınızı önemsiyorsanız onlar için evcil hayvan maması, su ve diğer malzemeleri sakladığınızdan emin olun. Evcil hayvanlarınıza ne yapacağınıza bugün karar verin ve duygularınızın zaten yüksek olduğu anın hararetini beklemeyin. on üç. Evinizdeki tek hazırlıkçı siz olmayın. Tüm ailenizin gemide olması gerekiyor. Sizin kadar heyecanlı olmalarına gerek yok ama bilgi ve birikime sahip olmaları gerekmekte. Bunları mümkün olduğunca hazırlığınıza dahil ettiğinizden emin olun. Bir elin nesi var, iki elin sesi var sevgili dostlar. Eğer ailenizdeki tek hazırlıkçı siz olmazsanız zaten işler yolunda gidecektir. Bir ekip ruhu, bir dayanışma ruhu sizi kıyamet sonrası evrenlerde veya felaket sonrası dünyada hayata tutacaktır. Hadi diğer maddemize geçelim. on dört. Herkese hazırlıklarınızdan bahsetmeyin. Sahip olduğunuz şeyin reklamını yapmak istemezsiniz. Bir felaket sizi vurduğunda kapınızda bir sıra insan olacak ve hepsine yardım edemeyeceksiniz. Bu nedenle planlarınızı aileniz ve seçilmiş güvenilir kişilerden oluşan bir grup içerisinde tutun. Dışarıya bahsetmeyin.
Kamil abi, biz kıyamet sonrası evrenlere hazırlanıyoruz. Elimizde bütün ekipmanlarımız var.
La kardeş bırak, öyle şeyler olmayacak ya. Yok yok abi, sen beni dinle. Kıyamet sonrası evren gelir. Kamil abi kapıda on üç çocuğuyla beklemektedir. on üç çocuğuyla. Hangi birini içeri alacaksınız sevgili dostlar? Hangi birine bakacaksınız? Etrafınızda kimseye bahsetmeyin. Çenenizi kapalı tutun. O Kamil abi eninde sonunda kapınıza zaten dayanacaktır. on beş. Formda kalmaya çalışın. Hazırlıkçıların çoğu sadece bir günlük felaketten sonra kendilerini tamamen bitkin bulacaklar. Bir yerden bir yere yürümek, malzemeleri ileri geri taşımak, hasarlı çatıları veya pencereleri onarmak vesaire, tüm bunlar formda değilseniz sizi hızlı bir şekilde yıpratacaktır. Forma girmek düşündüğünüzden daha kolaydır. Günde yarım saatlik güç yürüyüşü büyük bir fark yaratacaktır. Benim kadar kiloluysanız sevgili dostlar, bu maddeyi kesinlikle ve kesinlikle hayatınıza uygulamaya başlayın, zayıflayın, formda kalın. Yoksa diliniz dışarı çıkacaktır ve felaket sonrası evrenlerde ikinci ya da üçüncü gün artık e, Z Nation'daki Murphy gibi yaşamaya başlarsınız. Hadi diğer maddeye geçelim. on altı. Silah ve cephane stoğunuzun sizi güvende tutacağını düşünmeyin. Kendini savunmak için silaha sahip olmaman gerektiğini söylemiyorum. Ama yüzleşmekten kaçınmak için elinden geleni yapmak istiyorsun. Nasıl gizleneceksiniz? Dikkatleri üzerinize çekmekten nasıl kaçınacaksınız? Bunları öğrenin. Silahlarınız sizi silahlı başkaları tarafından vurulmaktan koruyamaz. Hepimiz askerler değiliz. Evet, bir dönem hepimiz, birçoğumuz askerlik yapmış olsak da sevgili dostlar, aldığımız eğitim belli bir boyutta. Karşımızdaki insanın nasıl eğitim aldığını, silahı nasıl kullandığını bilemeyiz. Poligonlar pahalı. Birçoğumuzun elindeki pompalıdan haberi bile yok. Ondan dolayı söylüyorum sevgili dostlar. Ee, üzerinizdeki Adidas çelik yelek değil, kurşun geçiriyor. Bunu asla ve asla unutmayın. Bu yüzden çatışmaktan kaçının ama çatışma söz konusu olduğunda muhakkak ama muhakkak kendinizi siper alabilecek bir noktaya atın. Silahı da kullanmayı öğrenin. Kamuflaj konusuna gelince kamuflaj konusunda zaten bir videom var. Onu da kanal içerisinde bulabilirsiniz. Hadi diğer maddeye geçelim. on yedi. Eve dönüş için bir plan yapın. Felaketler sizi evde beklemiyor sevgili dostlar. Felaketler siz işteyken, okuldayken veya başka bir yerdeyken de meydana gelebilir. Eve dönme veya ailenizin geri kalanıyla buluşabileceğiniz bir yer için bir planınız var mı? Bu konu hakkında birkaç defa video yaptım sevgili dostlar ve defalarca canlı yayında belirttim. Plansız, programsız bir şekilde hazırlıklara devam edemeyiz. Ailemizle buluşma yerlerimiz var mı? Ailemizle nasıl iletişim kurabileceğiz? Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Hayatı paranoyakça yaşamayın ama olabilme ihtimallerini göz önünde bulundurun. Çünkü bizim mottomuz ihtimal ihtimaldir. Hadi diğer maddeye geçelim. on sekiz. Ne olacağı konusunda varsayımlarda bulunmayın. Bazı insanlar hatadan kurtulmak zorunda kalacaklarını varsayarken diğerleri hata yapabileceklerini varsayıyorlar. Ama ne olacağını asla bilemezsiniz. Bir A ve B planınızın olması gerekir. Her hazırlıkçının yedekleme planına ek olarak bir yedekleme planına ihtiyacı vardır. Enseyi karartmaya ya da çok fazla cesur davranmaya gerek yok sevgili dostlar.
Bunlar sadece sizin sonunuzu getirebilir. Yani bu konu üzerinden ilerleyecekseniz şunu asla unutmayın. A planı, B planı, C planı, D planı. Bu planlar içerisinde çalışma yapmanız gerekiyor. Ki zaten siz hazırlıkçısınız. Hazırlıkçılığa başladıysanız birçok plana da sahipsinizdir. Hadi diğer maddeye geçelim. on dokuz. Her şeyi kendiniz test edin. İhtiyaç duyduğunuzda ekipmanlarınızın düzgün çalışacağını varsaymayın. Bunları test edin. Ayrıca aynı ekipmandan birkaçını saklamayın. Çünkü bu ekipman işinize yaramazsa farklı türlerde bir ekipmana ihtiyacınız olabilir. Gereksiz ekipmanı değil, yedek yeteneği taşıyın. Hadi diğer maddeye geçelim. yirmi. Bebek adımları atın. Bazı kendin yap projeleri o kadar büyük ve karmaşıktır ve önceden o kadar çok eğitim gerektirir ki gerçekten sabırlı olmanız gerekir. Eğer her şeyi birkaç gün içinde halletmeye çalışırsanız hayal kırıklığına uğrayacaksınız ve tükeneceksiniz. Unutmayın, çok sayıda küçük adım kısa sürede çok uzun bir yol anlamına gelecektir. Ekmeği önce çiğneyin. Hemen yutmaya çalışmayın sevgili dostlar. Çünkü şurada tıkanacaktır. Ufak ufak başlayın ve başladığınız noktaya bir dönüp bakın. Aslında çok fazla yol ilerlemiş olacaksınız. Eğer tek seferde kendin yap bir sığınak yapmaya çalışırsan o sığınak başına çöker. Ama sen bunları azar azar araştırıp yavaş yavaş yaparsan sevgili dostum arkandan atlı zaten kovalamıyor. Başarıya ulaşacaksındır. Hadi diğer maddeye geçelim. yirmi bir. Dünyanın sonu yarın değil. Evet, teknik olarak öyle olabilir ama büyük ihtimalle öyle değil. Ve her zaman öyle olduğunu düşünürseniz paniğe kapılıp kötü kararlar verebilirsiniz. Hazırlıklı olun ama hayatın sunduğu her şeyin tadını çıkarın. Felaket dünyasının gelmesini bekleyerek paranoyak bir hale kapılmayın sevgili dostlar. Anı yaşayın ve anın tadını çıkarın. Unutmayın, felaket dünyası hiçbir zaman da gelmeyebilir. Biz hazırlıkçıyız, ihtimalleri göz önünde bulunduruyoruz. Paranoyakça yaşamak bizi sadece deli yapacaktır. Sevgili dostum, bu video için ve bunun devamında gelecek videolar için oldukça emek veriyorum. Eğer benim için değerli bir like'ın ve bir yorumun varsa onu senden rica edeceğim sevgili dostum. Videoların devamlılığı için biraz cesarete ve motivasyona ihtiyacım var. Ve o da beğeniler ve yorumlar sayesinde oluyor. Bir önceki videom gerçekten güzel izlendi ve beni çok mutlu etti. Oraya yorum atan ve beğeni yapan herkese çok teşekkür ederim. Eğer bana maddi anlamda destek olmak istiyorsan yeni ekipmanlar için ya da eksik parçalar için, eksik ekipmanlar için katıl butonum ise iki buçuk T L'den başlayan fiyatlarla. Unutma, Telegram gruplarıma da gel veya Discord grubuma da gel. Orada da seni bekleyeceğim sevgili dostum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Neydi mottomuz? İhtimal, ihtimaldir.